Merhaba arkadaşlar, yaş problemlerinin ikinci testiyle devam edelim. Birinci sorumuzda Ahmet'in beş yıl önceki yaşının dört katı altmıştır demişim. Ahmet'in şu anki yaşı x olsa beş yıl önceki yaşı x eksi beş olacak. Yaşının dört katı altmıştır demiş. Buna göre dört ile altmışı sadeleştirdik. Buradan on beş geldi. X eksi beş on beş ise x değerimiz de buradan yirmiye geldi. Yani Ahmet şu anda yirmi yaşında. beş yıl sonraki yaşı da yirmi artı beşten yirmi beş yaşında oldu. İkinci sorumuzda Nihan ile Zahid'in yaşları toplamı yirmi yedidir demiş. O zaman birine x dersek diğeri yirmi yedi eksi x yaşında olacak. Toplamları yirmi yedi olduğu için. Buna göre bu iki kişinin sekiz yıl sonraki yaşlar toplamı. Şimdi ikisinin yaşlarını topladığımız zaman yirmi yedi geldi. sekiz yıl sonra ikisi de sekizer yıl büyüdüğüne göre sekiz çarpı iki kadar yaşlar toplamı artmış oldu. Yani yirmi yedi artı on altıdan dolayı cevabımız kırk üç geldi. Üçüncü sorumuzda Yusuf'un yaşı Sena'nın yaşının iki katıdır demiş. Sena x ise o zaman Yusuf iki x kadar olacaktır. üç yıl sonra yaşlar toplamı. Yaşlarını topladık. üç x şu andaki yaşlar toplamı üç x. üç yıl sonra dediği için ikisi de üçer yıl büyüdüğü için üç çarpı ikiden altı yıl artmış oldu. Yaşlar toplamı Yusuf'un şimdiki yaşının iki katı olacakmış. Yusuf'un şu anki yaşı iki x, bunun iki katına eşit olmuş. Buradan üç x artı altı eşittir dört x. üç x'i karşı tarafa attım. X kaldı. X eşittir altı geldi. Sena'nın şimdiki yaşı zaten x olduğu için cevabımız direkt altı oldu. Dördüncü sorumuzda Hamza ile Emre'nin yaşları toplamı on beştir demiş. Emre'ye x dersem burası on beş eksi x geldi. üç yıl sonra Hamza'nın yaşı. Hamza'nın üç yıl sonraki yaşı üç eklediğimiz zaman on sekiz eksi x oldu. Hamza'nın yaşı Emre'nin iki katı olacaktır. üç yıl sonra dediği için aynı şekilde Emre'ye de üç katı ekliyorum. üç yaş ekliyorum. Emre'nin üç yaş sonra üç yıl sonraki yaşı x artı üç oldu ve Emre'nin iki katı olacakmış. O zaman Emre'yi iki ile çarptığımız zaman bu ikisi birbirine eşit geldi. on sekiz eksi x eşittir iki x artı altı. X'i diğer tarafa gönderdim. üç x, altıyı da diğer tarafa aldım. on iki. X değerimiz de buradan dört geldi. Emre'nin şimdiki yaşını sormuş. X dediğimiz için cevabımız dört oldu. Beşinci sorumuzda yukarıda iki kişinin doğum yılları gösterilmiştir. Bugün iki bin on dört yılında olduğumuza göre. Şimdi o zaman iki bin on dörtten bin dokuz yüz seksen dokuzu çıkarttığımız zaman Kerem yirmi beş yaşında olur. iki bin on dörtten iki bin dördü çıkarttığımız zaman da Demet on yaşında olur. Olduğuna göre kaç yıl sonra Kerem'in yaşı Demet'in yaşının iki katı olur? Kaç yıl sonra, yani mesela, e, x yıl sonra diyelim. yirmi beş yaşındaydı Kerem. X yıl sonra aynı şekilde Demet'in de yaşı ondu. Demet'e de aynı şekilde x yıl geçti. X yıl sonra Demet'in yaşının iki katı olur demiş. O zaman bunu iki ile çarptığımızda birbirine eşit olması lazım. yirmi beş artı x eşittir yirmi artı iki x. X'i diğer tarafa aldık. X eşittir. Buradan beş geldi. Yani beş yıl sonra bu istediği şartlar sağlayacaktır deriz.
Altıncı sorumuzda yukarıda üç kız kardeşin bugünkü yaşları gösterilmiş. dört yıl önce Ayşe'nin yaşı x artı sekizdi. dört yıl önce Ayşe'nin yaşı x artı dört olur. Safa'nın iki katı olacaktır. Yine aynı şekilde dört yıl önce dediği için Safa'dan da dört yıl çıkarttım. Bunun iki katı olacaktır demiş. X artı dört eşittir iki x eksi sekiz. X'i diğer tarafa aldım. Buradan x eşittir on iki geldi. Olduğuna göre Merve'nin bugünkü yaşını sormuş. X on iki bulduğumuza göre Merve on iki artı üçten on beş gelir. Yedinci soruda yeni tanışan Gamze ve Cansu arasında şöyle bir konuşma geçiyor. Gamze ben bin dokuz yüz doksanlıyım. Cansu ise o zaman şu anki yaşlarımızın oranı dört bölü üç demiş. Şimdi Cansu e, yaşlarımızın oranı dört bölü üç diyor ve ben senin yaşına geldiğimde yıl iki bin yirmi olacak. Demek ki burada küçük olan Cansu. O zaman oran verildiğine göre Gamze'ye buradan dört x, e, Cansu'ya da üç x yazabiliriz. Ve ben senin yaşımdaki yaşına geldiğimde yani üç x iken dört x olduğumda demiş. Yani arada x kadar zaman geçmiş. O zaman x kadar zaman geçiyorsa, x kadar yıl geçiyorsa burası da beş x oldu. iki bin yirmi yani iki bin yirmi yılında Cansu dört x, Gamze ise beş x yaşında. Konuşmanın yapıldığı yılda Cansu'nun yaşı kaçtır demiş. Şimdi şöyle söyleyelim. Gamze bin dokuz yüz doksan doğumluydu. iki bin yirmi yılında beş x yaşında. Şöyle yazalım. iki bin yirmi yılında beş x yaşında. bin dokuz yüz doksan doğumlu. bin dokuz yüz doksan yılında doğduğuna göre de sıfır yaşında olacak. Şimdi aradaki yaş farklı yani yıl farkları eşit olması lazım. Burada otuz yıl var. Aynı şekilde burası otuza eşit olacak. Yani beş x ifadesi buradan nedir? beş x sonuçta aradaki geçen yıl sıfır iken beş x yaşına gelmiş ki, gelmiş ise arada geçen yıl beş x kadar ve bunda otuza eşit olduğunu bulduk. Dolayısıyla x değerimiz de buradan pardon altı geldi. Dolayısıyla e, Cansu'nun yaşını sormuş bize. Cansu'nun şimdiki yaşını soruyor. Cansu'nun yaşı için üç x demiştik. X'i de altı bulduğumuza göre Cansu'nun yaşı on sekiz oldu. sekizinci sorumuzda bir anne ile kızının bugünkü yaşları kırk beştir demiş. Kızına x dedim. Anne kırk beş eksi x oldu. üç yıl önce annenin yaşı kırk beş eksi x'ten üçü çıkarttığımız zaman kırk iki eksi x kaldı. Kızının yaşının iki katından, şimdi kızının da aynı şekilde üç yıl önceki yaşını alıyorum. Kızının yaşının iki katından altı fazla olduğuna göre demiş. Hesaplamalarımızı yapalım. Buradan altılar gitti. Eksi x'i diğer tarafa aldığımız zaman üç x eşittir kırk iki ve x değerimiz de buradan on dört geldi. Kız bugün kaç yaşındadır demiş. Kızı x dediğimiz için cevabımız on dört oldu. dokuzuncu sorumuzda Ümit'in doğum yılının iki bin bir, Eren'in doğum yılının iki bin dört olduğu bilinmektedir. O zaman Eren daha küçük. Eren'e x dersek üç yaş fark olduğuna göre Ümit x artı üçtür. İkisinin yaşları toplamı demiş. Yaşlarını topladığımda x artı üç artı x'i topladım.
Buradan yirmi üçe eşit olduğunu biliyorum. iki x eşittir yirmiden x değerimiz on geldi. Yani Eren on yaşında. Bu yirmi üç yaşında olduğu yılı sormuş bize. iki bin dört yılında doğdu, doğduğuna göre on yaşında olabilmesi için şu anda iki bin on dört yılında olması gerekir. onuncu sorumuzda İsmet doğduğunda Kısmet altı yaşındaydır demiş. Şimdi o zaman şöyle söyleyebiliriz. Buradaki büyük olan Kısmet. İsmet x yaşında olduğunda o zaman Kısmet x artı altı yaşında olacak. İkisinin bugünkü yaşlar toplamı demiş. İkisini topladık. iki x artı altı eşittir yirmi ikiden iki x eşittir on altı ve x değerimiz sekiz geldi. Kısmet'in bugünkü yaşını sormuş. X sekiz yani İsmet sekiz yaşında olduğuna göre Kısmet de on dört yaşındadır. on birinci sorumuzda Türk, Türkan doğduğunda Şükrü dört yaşındadır demiş. O zaman burada da Şükrü büyük. Türkan x yaşındayken Şükrü x artı dört yaşında olur. İkisinin şimdiki yaşları toplamı yani iki x artı dört. Yaşlar farkının dört katı. Yaşlar farkı zaten dört olduğuna göre dördün dört katını söylemiş. Buradan iki x eşittir on altı var zaten. dördü karşı tarafa attık. on iki geldi. X değerimiz de altı oldu. Şükrü'nün şimdiki yaşını sormuş. X altı olduğuna göre x artı dörtten cevabımız on geldi. on ikinci soruda Mehmet'in şimdiki yaşı Adem'in üç yıl önceki yaşına eşittir demiş. Şimdi Adem'in üç yıl önceki yaşına dediğine göre o zaman burası x iken burası x artı üç olacak. Çünkü üç yıl önceki yaşına eşit olduğuna göre aralarında üç yaş fark var. altı yıl sonra Adem'in yaşı yani x artı üç iken altı yıl sonra x artı dokuz oldu. Mehmet'in yaşının altı yıl sonra yine aynı şekilde Mehmet'in yaşı x artı altı. Mehmet'in yaşının iki katından dokuz eksik olacaktır demiş. X artı dokuz eşittir iki x artı on iki eksi dokuz. Buradan üç kaldı. X'i diğer tarafa aldığımızda x, üçü diğer tarafa aldığımızda da x değerimiz altı geldi. Mehmet'in üç yıl önceki yaşını sormuş. X altı bulduğumuza göre üç yıl önce de üç yaşında olacaktır. on üçüncü sorumuzda yaşları toplamı on altı olan iki kardeşin bir yıl sonraki yaşları oranı bir bölü iki olacaktır demiş. Şimdi şöyle diyelim, biri k kadar olsun yani küçük olan, diğeri de on altı eksi k olsun. Yaşlar toplamı on altı olduğu için. İki kardeşin bir yıl ön, bir yıl sonra yaşları oranı. Şimdi küçük olanı paya yazacağım. Burada k bir yıl sonra dediği için k artı bir, on altı eksi k demiştik. Büyüğü on altı eksi k aldık. Bu da bir yıl sonraki yaşı oldu. Oran bir bölü ikiymiş. Buradan içler dışlar çarpımı yaptığımız zaman iki k artı iki eşittir. Burası zaten on yedi eksi k ile biri çarptığımız zaman on yedi eksi k geldi. K'yı karşı tarafa aldığımız zaman üç k eşittir on beş. Buradan da k değerimiz beş geldi. Yani küçük beş yaşında, büyük de on bir yaşında oldu. Büyük olanın yaşını sorduğu için cevabımız on bir geldi.
on dördüncü sorumuzda İmran ile Müjgan'ın bugünkü yaşları oranı beş bölü üçtür demiş. O zaman İmran'a beş x dersek Müjgan üç x olacak. iki yıl sonra bu oran demiş. iki yıl sonra e, yine aynı şekilde büyük ve küçük oranladığı için payı o zaman İmran'ı yazacağım. beş x artı iki yıl sonra üç x'e de yine aynı şekilde iki eklediğimiz zaman bu oranın üç bölü iki olduğunu söylemiş. Yine içler dışlar çarpımı yapalım. on x artı dört eşittir dokuz x artı altı, x eşittir iki geldi. Büyük olan İmran'ın bugünkü yaşını sormuş. beş x olduğu için buradan da nedir? beş çarpı ikiden on gelir.